Merhaba arkadaşlar. Motor geçti. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, yanımızda motor geçti. Ee, ikinci bölümünden devam ediyoruz. Şu an arkada yıkamacının oradaydık. Benzinliğin yani. Şimdi Fethiye'ye gidiyoruz. Orada biraz turlayacağız. Ben sesimi kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Bilmem ne dediler. Hepinize merhaba. İşte böyle geziyoruz arkadaşlar. Şimdi sağa döneceğiz. Trendin oraya. Şurada da yıkama var. Döneceğiz sağa hadi. Ah, tam zamanı. Dön bakayım. Dön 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 dön. Aman. Oh tamam. İçeri geliyor. Geçsene. Neyse basıyoruz rampayı. Zor. Biraz kamera titremiş olabilir. Susuyorum ben. Çaktırmadan çıkıyor kızarlar. İki dakika olmuş. Dönemeyeceğiz, biraz bekleyek. Hadi görüşürüz, susuyorum ben. Oha, ambulans geçti. Geçemedik. Sus. O neyse boş ver.
Devam ediyoruz. Adam gelirse susarım artık ama. Çocuk YouTuber. Minecraft falan video yapacağız. Onu söyleyeyim. Telefonla çekiyorum şu an. Çok, çok Bu ses neydi lan? Evet arkadaşlar. Spor tesislerine gidiyoruz. Düz bir yol. Ay ananı. Basmalık da yolda kalıyorduk. Az kalsın B M W yapıyor. Bittik oğlum biz. Karşıya geç. Karşıya geçtik. Sıçtık ama araba geliyor. Dön bas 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 bas. Ben de buradan giderim lan. Yanımda araba var. Dur tamam. Sola dönüyorum. Ananı belli. Oo, bura bomboş lan. Ne güzel. Bomboş oğlum buraya. Biraz bisikletten inelim. Sonra devam ederiz. Hadi görüşürüz. Şaka lan, durdurmayacağım. Sonra üçüncü bölüm yapmam lazım. Oluyor. Şuraya gidelim oturak. Dur. Şurada yol var. Hadi bak. Çıktık. Şurası iyi gibi. Tamamdır. Yani burayı. İnşallah gözükmüşümdür. Bisikletim burada. Nereye sabitleyeyim kamerayı? Şöyle bir bakalım. Gelin. Herhalde gözüküyordur. Yani bisiklet geliyor. Aga oradan nasıl bir geliş? Biraz dinleneceğim. Hadi siz de dinlenin bak. Çok geçti lan.
Dışarıya bir bakalım. Hamdolsun. Hadi gidiyoruz. <sighs> Biraz dinlenek oğlum ya. İki dakika durduk. O ne lan? Ha. beş altı dakika olmuş. Altı buçuk dakika. Aa, amcalar da ne konuşuyor var ya. Neyse. Şuraya sabitleyeceğim. <laughs> Radar gibi şey yapıyoruz. Ana telefon düşüyordu. Du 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 du. Spor tesisleri. Burası spor tesisleri. Teyze geliyor. Hadi ben kaçar. Kaçmayan bir yer oğlum. Buradan başka bir yere gideceğiz. Şöyle parkın yanından sessizce geçeceğim. Susacağım. Birisi bana şey derse de umursamadan çaktırmadan geçeceğim. Hadi bakayım, inşallah sesim geliyordur. Amin. Hadi bakayım. Hızlı geç. Sıçtık. Hızlı hızlı. Ay senin topun var. Herkes piknik yapıyor. Şık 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 şık. Bağırma amına. Biraz basalım ya. Dur aradan geçeyim, çık. Neyse. Of, herkes burada oğlum. Sus ya. Neyse boş. Üst çekim yapıyoruz. Zıplayacağız. Zıplamak. Tamam şuradan gidiyoruz hadi. Duvarları kırarak. Hop. Oğlum adamlar var çok ya. Bas gazı. Bas bas bas. Bas. Biraz basacağız ya. Hızlı modunu aldım. Bak. Normal sürüş modunu aldım. Hız modunu alayım şimdi. Hız modunu alınca basacağım bu aralar. Kamera biraz kötü olabilir. Hız modunu alacağım. Hız modunu aldım arkadaşlar. Kamera biraz kötü olacak. Şişe şişe. Oğlum kamera. Uy. Zıpladık. Uçuyoruz lan. Uçuyor.
Ha, bittik şimdi. Ya senin ben şimdi.